İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Kürtlerin bağımsızlık isteklerine destek vermeliyiz dedi.
Amerika, İsrail ve bazı bölge ülkeleri tarafından desteklenen IŞİD terör örgütü, İslam dininde hiçbir şekilde yeri olmayan vahşete imza atıyor. Tekbir getirerek Müslümanları boğazlayan, camileri ve türbeleri yıkan örgütten yapılan son açıklama herkesi şoka etti. Terör örgütü Beytullah'ı yıkma kararı aldı. Örgütün militanları tarafından yapılan açıklamada Şeyhimiz El-Bağdadi önderliğinde Mekke'de taşlara ibadet edenleri öldürecek ve Kabe'yi de yıkacağız dendi. Öte yandan Irak'taki işgal ve katliamlarına devam eden bu terör örgütü Irak'ta sözde hilafet devleti kurduğunu ve örgütün lideri Ebu Bekir el-Bağdadi'yi de halife ilan ettiğini duyurdu. Batı güdümündeki bu örgütün gizli hedeflerinden biri de mezhep çatışması çıkararak İslam dünyasını büyük bir kaosun içine çekmek olduğu söyleniyor. Örgütün Irak'taki hareketlerinden en büyük faydayı sağlayansa Peşmerge ve İsrail oldu. Örgütün ele geçirdiği yerler Yahudi asıllı Barzani kontrolüne geçerken bu gelişme en çok İsrail'i memnun ediyor. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Kürtlerin bağımsızlık isteklerine destek vermeliyiz. Onlar siyasi kararlılıklarını, siyasi ideallerini kanıtladılar. Siyasi bağımsızlığı da hak ediyorlar diye konuştu.
Hamas and uh, the other terrorist organizations in Gaza.
Böylece İsrail ilk kez başbakan seviyesinde Barzani tarafından ilan edilecek bir devlete destek açıklaması yapmış oldu. İsrail Dışişleri Bakanı Lieberman da Irak'ta yaşanan krizin bağımsız Kürdistan'ın kurulmasıyla sonuçlanacağını söylemişti. Irak'ın kuzeyinde kurulacak bağımsız bir Kürt devleti, Büyük İsrail projesinin ana unsurlarından birini oluşturuyor. Plana göre önce dört parçalı bir Kürdistan, nihai aşamada da bu parçaların mevcut İsrail devletiyle birleştirilmesiyle Büyük İsrail kurulacak. Bu da İsrail'in arz-ı mevut hayalini gerçekleştirmesi anlamına geliyor.